Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Van'ın Tuşba ilçesinde 5.0 büyüklüğünde deprem gerçekleşti. Van'ın Tuşba ilçesinde 5.0 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Çevre illerden de hissedilen sarsıntıyla ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, olumsuz bir çağrının yapılmadığını belirterek şu anki bilgilere göre can kaybı veya yaralı yoktur. Ekiplerimiz olası gelişmelere karşı sahada görev başındadır ifadelerine yer verdi. Van'ın Tuşba ilçesinde saat 21.35'te 5.0 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. 18.89 kilometre derinlikte meydana gelen depremle birlikte endişe yaşayan çok sayıda kişi evlerinden çıktı. Deprem çevre il ve ilçelerden de hissedildi. Van'da muhtarlarla irtibata geçen ekipler herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı bilgisine ulaştı. Ancak depremin merkez üssü Tuşba ilçesinin kırsal Ermişler Mahallesi'ne bir ekip sevk edildiği ifade edildi. Deprem sonrası konuşan Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman, olumsuz bir durum yok, hasar yok açıklamalarında bulundu. Bizler de değerli izleyicilerimiz, Vanlı kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şu anda herhangi bir hasar haberi yok. İnşallah olmaz diyelim. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.